Arkadaşlar ben e, Rainbow Dash. E, merhaba. E, of karıştım pardon arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir Toy River çıkacağız. Bu arkadaşlar benim kanalımın ismi yok. Yani bu Sibel Demir kanalımın ismi ama ben onun yerine Melebe Twilight Sparkle diyorum ama öyle bir kanal var yani. Ondan dolayı kullanmıyorum ve bugün bir Toy River çekeceğiz dediğim gibi. Her neyse arkadaşlar hemen başlayalım ve evet, ilk önce dünyalama der dergimi göstereceğim ve bu arada bu kanalda daha çok pony videoları olacak. Evet arkadaşlar işte e, şuraya elimde tutayım çünkü adresimiz var. Böyle Dünya dergim Temmuz ve Ağustos sayısı. Hemen ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar arasında tatil günlüğü diye bir şey var. Bunu açmayacağım. Burada çıkartmalar var. Bunlar en çok çıkan şeyler. Ee, burada bir tane yaz penceresi diye bir kitap var. Burada aktiviteler var. Labirentler, şaşırtmacalar, oyunlar falan filan. Bu yılların birbirlerinden farklı hangisi? Her neyse bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Bu da dergimiz işte. Bu dergimizin sayı ismi ne bilmiyorum. İşte yaz geldi yaşasın tembellik değil. Ejderha nasıl çizersen değil. Nasıl çizer, çizer, çizerdin. Her neyse arkadaşlar bildiğimiz bir dergi. Şimdi e, biz ponilere geçelim. Evet arkadaşlar ilk önce böyle biraz çekeceğim. Çünkü son, e, oturuyorum şu an. Hiç eğilemeyeceğim. Evet. İlk ponimiz My Little Pony. Ee, gördüğünüz aslında Crystal Princess Celebration Rarity. Çok çok eski bir pony ve böyle kafasını oynatıyor. Çok eski bir pony. Bunu bu annem aldı bana arkadaşlar. Diğer ponimi de annem aldı. İki tane pony aldı. Evet. Hemen ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar ponimiz işte Rarity. Burada e, Chris, Crystal Princess Celebration'ın bir e, bende yoktu aslında. Benim ilk şu an pony kataloğum ve bunu hemen açacağım. Evet arkadaşlar burada öncelikle Tal, e, Talking Princess Twilight Sparkle var. Bu herhalde taklit ediyor konuştuğumuzu. Princess Twilight Sparkle ve Princess Cadence. İkisi de gerçekten çok güzel burada. Ee, burada Princess Luna var. Evet. Deco Pony. Burada gerçekten çok istediğim e, mister Dazzle Cake ve Twirly. Ya da Churl yok Twirly ya da Tridem. Pinkie Pie, Rainbow Dash, Rarity ve Sunset Shimmer. Bunlar bir balo hala aslında ama ya da başka şey de olabilir. Burada Blind Bag'den çıkanlar var. Bunlar neon renklerinde. Gerçekten harika bir set bence bu. Ama bende hiç yok. Burada da üçlü pony setleri var. Onu göstermeyeyim ama ve işte Rarity'mizin olduğu yer.
Normal, sonra böyle poniler. Arkasında ise Princess Twilight'ın bir boyaması var. Bence bu Twilight çok da güzel tasarlanmış diyemem. Bence çok çirkin. Ben Twilight'a bayılırım ama çok çirkin bu. Her neyse, kataloğu tanıtmayacağım. Ben hemen ponime geçmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten harika ve yumuşacık saçları var. Benim üç tane, iki tane daha Rarity'm var. Üç tane. Şöyle burasına basınca böyle başı oynuyor. Böyle mavi harika bir tarağı var. Böyle parıltılı. Çok güzel. Bu da parıltılı şöyle. Ama burada normalde e, üç tane elması var. Burada bir tane var. Arka planı da çok güzel. Gerçekten Rarity'miz burada. Şimdi bunları çekelim. Diğer setimize geçelim. Diğer setimiz de çok bilinen bir set açıkçası ama bu Rarity gerçekten çok eski. Bu çok eski değil. Tıtıt. Arkadaşlar en çok istediğim pony. De. Neredeyse en çok istediğim pony. Aa, Rainbow. Ay, Rainbow Dash, Fluttershy ve Sea Breezy. Ee, Fluttershy ve ben de bunun tabii ki de Princess Twilight Sparkle vardı. kırk lira ama normalde bir elit oyuncakta alınca bunu otuz liraya alabiliyorsunuz. Twilight'ta otuz beş lira oluyor. Arkasında da işte e, Fluttershy var ve bu Fluttershy gerçekten çok özel bence. Hemen bunu açıp geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, Fluttershy'ımı ben bunun saçını daha güzel yapacağım. Burada da e, herkese bildi, bildiğiniz bir kutu ve anahtarı. Bu anahtarı şöyle sokalım. Şöyle hemen çevireyim ben arkadaşlar ve açıldı. İşte ama Sea Breezy bunun içine girmiyor. Arkadaşlar bende Sunset Breezy vardı ama e, bunu bu, onun içine sokmaktan buraları böyle eskidi. Ben buna çok iyi baktım ama bu daha güzel bence. Fluttershy'yi ben en çok sevdiğim üçüncü pony olarak diyebilirim ama e, Cutie Mark Magic'de değil, Rainbow Power'da harika. Bayıldım, muhteşem. Evet arkadaşlar, e, ben bunun bir saçını yapayım demeyeyim hemen. Ben bu videoyu bitireyim burada hemen. Arkadaşlar gerçekten harika poniler ve e, müthişler yani, nasıl anlatabilirim ki, ve üç tane pony eşyam oldu. üç tane de ponim oldu. Ben bunları da pony seviyorum çünkü bunlar da küçük bir peri pony. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.